TikTok'tan ya da sosyal medyadan kazandığım paraların vergisini ödemem gerekir mi? Ne kadar ödemem gerekir? Ne zaman ödemem gerekir gibi birçok soruyla karşılaştım ve bu soruların cevabını toplu olarak bir videoyla duyurmak istedim. Bu videomda vergilendirme ile alakalı bildiğim tüm detayları sizlere aktaracağım. Ama videoya geçmeden önce her zamanki gibi ne yapıyoruz? Yan taraftan videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmuyoruz. Öncelikle bu konuyu TikTok bazında ya da sosyal medya genelinde düşünmemek gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin vergi kanunları şunu diyor arkadaşlar. Eğer ki Türkiye'de yaşıyorsanız ve Türkiye'de bir iş yapıp para kazanıyorsanız ekstrem durumlar olmadığı sürece bu paranın vergisini ödemek zorundasınız. Ekstrem durumlar nedir? Bazı şirketler teknoparklarda ya da serbest liman bölgelerinde hizmet verebiliyorlar. Bu tarz bölgelerde hizmet veren firmaların vergi muafiyeti olabiliyor. Ama siz buralarda hizmet veren bir şirket değilseniz, yayıncılık yaparak, içerik üreterek para kazanıyorsanız ya da herhangi bir şey yaparak para kazanıyorsanız bunun vergisini ödemek zorundasınız diyor devlet. Yani bu vergi olayının dediğim gibi TikTok'la bir alakası yok. Bu genel olarak düşünülmesi gereken bir şey. Yani siz tasarımcıysanız ya da yazılımcıysanız ve bu işi yaparak para kazanıyorsanız bunun vergisini ödemek zorundasınız. Bunu resmileştirmek zorundasınız. Ha, ne kadar kişi bunu böyle yapıyor, ne kadar kişi vergisini düzgün bir şekilde ödüyor, bu tartışılır tabii ki. Ama yapılması gereken ve uyulması gereken kurallar bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki TikTok'ta da yayın yaparak ya da içerik üreterek para kazanıyorsanız, bu sadece TikTok'ta değil YouTube'da da para kazanıyorsanız bunun vergisini de ödemek zorundasınız. Ve bunun kazançla hiçbir alakası yok. Yani siz on lira da kazansanız, on bin lira da kazansanız bunun vergisini ödemek durumundasınız. Vergi kanunları zaten bu konuda çok açık ve net. Ama devlet içerik üreticilerine ve yayıncılara bir istisna uyguluyor arkadaşlar. iki bin yirmi üçte yıllık bir nokta dokuz milyon T L olan kazanç limiti iki bin yirmi dört yılında üç milyon liraya yükseltildi. Bu ne demek oluyor? Yani yıllık üç milyon liraya kadar kazancı olan kişiler içerik üreticisi istisnasından yararlanabiliyor. Yani kazandığı ücretin yüzde on beşini vergi olarak ödeyebiliyor. Bu sistem şu şekilde işliyor arkadaşlar. Eğer ki içerik üretiyorsanız ya da yayın yapıyorsanız, e, bu TikTok'ta olur, YouTube'da olur, başka bir platformda olur, hiç fark etmiyor. Siz içerik üreterek ya da yayıncılıkla para kazanıyorsanız vergi dairesine gidip içerik üreticisi istisnasından yararlanmak istediğinizi söyleyeceksiniz. Vergi dairesi size bir kağıt veriyor. Vergi dairesinden aldığınız bu kağıtla birlikte devlet bankalarından herhangi birine gidip içerik üreticisi hesabı açtırıyorsunuz. Sonrasında kazandığınız tutarları bu banka hesabına çekmek koşuluyla gelen her ödemeden yüzde on beş verginiz otomatik olarak kesiliyor. Yani sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Şunu bir kez daha üzerine basa basa söylemek istiyorum. üç milyon liraya kadar, yani yıllık kazancı üç milyon liraya kadar olan içerik üreticileri yüzde on beş vergi ödüyorlar. Ama yıllık kazancı üç milyon liranın üzerine çıkan yayıncılar ya da içerik üreticileri bir mali müşavir ya da muhasebeciyle birlikte çalışıp beyannamelerini eksiksiz bir şekilde vermeleri gerekiyor. Yani yıllık kazancınız üç milyonun üzerinde ise vergi ödeme oranlarınız yüzde on beşin üzerinde oluyor. Ben bu videoyu aslında vergilendirme konusunda bilgiye ihtiyacı olan, hiçbir şey bilmeyen insanlar için çektim. Ama burada verdiğim bilgileri çok üstünkörü verdiğimi, yani çok detaylara inemediğimi söylemek istiyorum. Eğer ki sosyal medyadan bir kazancınız varsa siz en doğru bilgiyi bir muhasebeciden ya da mali müşavirden alabilirsiniz. Size bunu öneriyorum. Bana kişisel fikrimi soracak olursanız da sonrasında cezalara maruz kalmamak için vergilerinizi ödemenizi öneririm. Çünkü yüzde on beş çok ciddi bir rakam değil. Yani siz on bin lira kazanıyorsanız bin beş yüz lirasını devlete vergi ödemek durumundasınız. Yani siz şimdi vergi ödemiyorsanız devlet bir anda sizi yakalamaz zaten. Ama bir süre sonra bir incelemeye girdiğiniz anda geçmişe dönük tüm vergileri gecikme zammı ile birlikte sizden tahsil eder. Ve artık kazandığınız paraları da harcamış olduğunuz için bu vergi tutarlarını, bu cezaları ödemek size çok fazla yük olur. O yüzden yastığa kafanızı rahat koymak için verginizi ödeyin. Sonrasında tamamen işinize odaklanın, içeriğinizi üretin, yayınlarınızı yapın ve daha iyi paralar kazanın. Umarım bu önerimi dikkate alırsınız ve daha ciddi kazançlar elde edersiniz. Herkese ama herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.